Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün şöyle güzel bir yine baklava tarifimiz var arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi sayalım. Burada bir buçuk su bardağı üç yüz milim suyumuz var. bir su bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir adet yumurtamız. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Şöyle bir pakette kabartma tozumuz. Malzememiz bunlardan ibaret. Hemen güzelce şöyle çırpıcımla çırpın. Burada altı su bardağı unumuz var arkadaşlar. Unumuzu fazla fazla doldurdum. Bakalım ne kadar alacak. Hamurumuz gördüğünüz gibi yumuşak. Geri kalan unumuzdan şöyle biraz daha ilave ettim. Orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Geri kalan unumuzun da tamamını ilave ettim arkadaşlar. Tam altı su bardağı un gitti. Bu yeterli. Hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Hemen şöyle aldık masamızın üzerine. Şimdi biz bunu eşit on iki parçaya ayıracağım arkadaşlar.
Şöyle mandalina büyüklüğünden biraz daha büyük. Yumaklarımızı tuttuk şöyle. Üzerine kapatıp tam bir saat dinlendireceğim arkadaşlar. Hamurumuz alışana kadar şöyle şerbetimizi de yapalım arkadaşlar. Burada beş su bardağı suyumuz var. Şöyle beş su bardağı da şekerimizi ilave edecek. dört. Tam beş su bardağı alıyormuş. Bir de çeyrek limonumuz var. Burada onu da içine atalım. Karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika sonra kapatalım arkadaşlar. Orta ateşte kaynamaya başlayınca orta ateşe alalım. Çok yüksek ateşte kaynamasın. on beş dakika sonra alalım. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuz tam bir saat dinlendi. Mısır nişastasıyla açıyorum. Benim için fark etmiyor. Mısır da kullanıyorum. Buğday da ikisi de aynı arkadaşlar. Değişen pek bir şey yok. Hamurumuz gayet güzel, yumuşacık alışmış. Yumaklarımızı bir saat dinlendirmemizin sebebi, sebebi hamuru açarken bize kolaylık sağlaması. Şöyle yavaş yavaş açayım da bazı takipçilerim çok yazıyor baklava videolarında. Gül abla çok hızlı açıyorsun diye. Onun için şöyle yavaş yavaş açacağım. Büyük oklavama geçtim hemen. Tekrardan biraz daha nişasta serpiştirip şimdi elimle kenarlarını ovalaya böyle arkadaşlar. Bakın nasıl çabuk büyüyecek şimdi hamurumuz. Hemen oklavama ters çevirdim. Bu oklavam bazen şey hiç girmiyor tahtaya. Bir tarafı. Bakalım bu tarafı daha güzel açacak. Evet. Kenarı hemen düzleşti.
Nişastası gidene kadar inceltelim. İpek gibi hamurumuz arkadaşlar, bakın. Hiç zorlanmadan hemen açtık yumağımızı. Nişastası da tamamen bitti. Azıcık şurada var. Onun için şöyle bir iki daha açacağım. Sonra şekil vermeye başlayacağım. Yeterli, gayet güzel. Şu incecik oldu. Hiç korkmayın yapışacak diye. Güneş gitti mi bizim mutfak hemen kararıyor arkadaşlar. Bakın eliniz içinde istediğiniz incelikte gözüküyor. Şimdi hamurumuzu şöyle gevşek bir şekilde saralım. Tekrardan şuradan tutup bu şekilde açtık. Hemen şu kenarından arkadaşlar, burada bıçağımız var. Hamurumuzu kapatmadan şu kenarından şöyle biraz aldık. Bunu da buradan üçe böleceğim. Şerit yapacak bunları. Sonraki böldüklerimi şöyle şeridimiz kenarda dursun. Uzunları ikişerli kapatalım. Anam bunu da iyi ağır yaptım ha. Baklavadan uzun sürdü arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle Aziz Allah, şefaat ya Resulallah ezanımız da okundu.
Ezanımız bitene kadar bekledik arkadaşlar. Hemen şöyle hamurumuzun şu kenarını içine doğru büktüm. Çok az bir pay. Biraz da buradan. Şimdi hamurumuzu şöyle ortalı üçe bölelim. Hemen şu başlarına cevizlerimizi koyduk. Şimdi şöyle kenarlarını cevizimizin dökülmemesi için içine doğru büktüm. Şu kısmını arkadaşlar şöyle bu kısmına buraya büktüm. Hemen burada göstereyim. Şu şekil. Bu yanda bu tarafa. Hemen şöyle. Şimdi şeritlerimizi şöyle altına aldım. Elimizde de biraz şöyle sıkıştıralım. Açılmaması için. Hemen bu şeridimizde bu arada yaptıklarımı da göstereyim arkadaşlar. Şu şekil kenarlarını açarak kurdele şeklimizi verdik. Bakın acayip güzel olacaklar. Son hızla devam arkadaşlar. Hamur açtığımı sevdiğiniz için <laughs> o yüzden bir daha hamur açtığımı göstereyim dedim. Şöyle videomuz biraz uzun olacak ama isteyen atlatarak da izleyebilir. Şuraya azıcık da nişasta atacağım. Buranın nişastası az yapışmasın büyüyene kadar. Hamur benim işim diyenler bu baklavayı mutlaka yapsın. Şekli ve şemaliyle çok güzel oldu arkadaşlar.
Soframızın büyüklüğünce açacağım. Yumaklarım zaten çok büyük değil. Soframızın büyüklüğünce açtık mı da tam inceliği kare güzel oluyor. Gayet güzel oldu. Yeterli arkadaşlar. Hemen tekrardan şöyle saralım. Şeklimizi bir daha gösterelim. Dediğim gibi gevşek şekilde çok sıkıştırmadan şöyle açtım. Fazlasını şuradan keseceğim. İçine büktüğüm için bükmek istemedim. Şu şekil hamurumuzu yine buradan üçe ayırıp üç boyutta kestik. Buradan da şöyle şeritlerimizi çıkartalım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Boyutların hepsini bölmesine gerek yok. Zaten arkada bağladık mı gözükmüyor. Hemen şöyle tekrardan cevizimizi koydum arkadaşlar. Şu kısımlarını cevizimizin dökülmemesi için şöyle hafiften büküyor. Kapatıyor yani cevizleri. Şöyle. Üçünü de aynı şekilde verdikten sonra şu ortalarını kapattıktan sonra büzelim. Şu şekil. Hemen şeridimizi altına koyup şöyle yakından da gösterdik. Tepsimize koydum. Tekrardan buradan bir tane daha yarısını büküyorum. Hemen kurdele şeklini alıyoruz zaten arkadaşlar. Yarısını da böyle büküyorum. Şu kısmını elimize bastırıp hemen kurdele, yap, kurdele yapmak için şeritlerimizi Şu şekil bağlıyor. Evet. Annem daha görmedi. Annem yatıyor. Ben onu kaldırmadım. Şimdi abdest almaya kalktı. Bu tarafa gelirse şaşıracak. Sen ne yaptın yine diye. Ben bazen böyle farklı şekilde yaptım, gülüyor. <laughs> Hoşuna gidiyor. Hemen geri kalan hamurlarımızı açalım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şöyle bir tepsi baklavamı yaptım. Annemin gözü kaldı. Nasıl yaptın kızım <laughs> diyor.
Ben ne yapabilirsin?
Dedim ya, annemi çağırmadıydım.
Yeni benzene aklına yeni. Tülemişsin.
Bak gördün mü anneciğim?
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Kurdele, kelebek ne dersen?
Abo.
<laughs> Eskiden okullarda taş kafamıza kurdele yapardınız, ona benzer değil mi? Çok güzel oldu arkadaşlar.
Aynen güzel.
Şimdi hemen tereyağıyla sıvı yağımızı eritip üzerine döküp pişirmeye göndereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle eritmiş olduğumuz tereyağımız. Yağcıoğlu'nun tereyağısını görüyorsunuz. Hiç köpük var mı arkadaşlar? Çok güzel yağısı var. Ondan kullanacağım. Şöyle kaşık yardımıyla hepsinin üzerine birer kaşık tereyağı ve sıvı, sıvı yağımız da var içinde. İkisinin karışımı. Katıralına girsin, şöyle dökelim bol bol. Şöyle son yağımıza döktük. Fırınımız yüz altmış yüz yetmiş derece arası. Fırınımıza gönderelim. Evet arkadaşlar. Baklavamız şöyle çok güzel bir şekilde pişti. Burada şerbetimiz, baklavamızı yeni çıkarttım. Hemen sıcağıyla şerbetimiz tamamen soğuk. Baklavamız sıcak. Gördüğünüz gibi birleştiriyor. Sıcağıyla şerbetimizin hepsini dökelim ki güzelce çeksin. Şerbetimizin koyuna da şöyle bakın arkadaşlar. Soğuktan sonra bu halde şekli ve modeliyle rekor kıracak. Bu seneki orucumuzun baklavası da bu olsun. Geçen sene farklı bir model yapmıştım. Bu sene de bu modeli çıkarttık arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz videoma yorumları nereden yazıyorsanız, hangi şehirden katılıyorsanız yazarsanız da sevinirim. Bol yorum, bol beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Allah hepinize razı olsun.